Sünnet namazları kılınmazsa sakıncası olur mu?
Sünnet deyince sadece böyle sünnet namazı olarak anlamak e, elbette ki eksik bir anlayış, yanlış bir anlayıştır. Sünnet demek adet demektir. Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın adeti. İbadet olarak yaptıkları adetleri vardır. Bir kul olarak yaptığı adetleri vardır. Bununla beraber bir baba olarak, bir aile reisi olarak, bir yönetici olarak, bir komutan olarak yaptığı adetleri vardır. Kul olarak yaptığı adetleri elbette ki bizim için sünnet olmuş olur, bizim için gereklidir. Aynı şey bir baba olarak yaptıkları da bizim için sünnettir ve gereklidir. Herhangi bir işi yaparken veya yaptırırken her ne yapmışsa bizim için o sünnettir ve gereklidir. Sadece ibadette değil ya da namazın sünnetinde değil. Herhangi biri sadece farzı kılsa onun için herhangi bir e, sorumluluk ya da yanlışlık olur mu? Olmaz. Çünkü e, namaz farz olandır. Gerisi, gerisi farz namazın şükrü içindir. Namazı sevdiği için bir daha Rabbimin huzuruna çıkayım, Rabbime, Rabbimle beraber olayım, Miraç'ta durayım diyedir. Ama farzı kılmışsa herhangi bir sorumluluğu artık olmaz. E, sünnet kılmamış olsa da sünneti kılarsa ne yapmış olur? Eğer farzda bir eksiklik olmuşsa bu durumda o tamamlanmış olur. Eğer farzdan önce kılıyorsa sünneti, onu farza hazırlıyor. Kendini farza hazırlıyor. Birazdan evet Rabbimin davetine icabet edeceğim. O davete icabet etmeden önce ben kendi irademle önce bir icabet edeyim. Önce bir hazırlanayım. Önce bir halimi arz edeyim. Evet, davete öyle icabet edeyim. Namazdan sonra eğer sünneti kılıyorsa bu durumda bir de Rabbime şükredeyim. Rabbime hamd edeyim. Beni huzura kabul ettiği için, onunla beraber olduğum için, namazı ikram ettiği için. Evet, o zaman da şükür olur. Öncesi hazırlık, sonrası da şükür olur. Yapmazsa bir şey olur mu? Yapmazsa hepsini farz namazda toplamış olur. Elbette ki en güzelini yapan kimdir? Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. En güzelini yapmak için gereklidir. Ama olmazsa, sünnet kılmasa bir şey olur mu? Elbette ki bir şey olmaz. Herhangi bir sorumluluğu da olmaz.